Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar ve hayırlı cumalar demek istiyorum. Şu an yine parktayız ve ezanın okumasını bekliyoruz canlarla beraber. Mabel Matiz'in çok güzel bir parçası varmış ve ben hiç duymadım, ilk kez duydum ve bir can kardeşimiz Nuri Can çok büyük bir heyecanla bana atmış parçayı. Tabii ki sözlerini ancak şu anda, şimdi de yani an içinde baktım ve canlarla birlikte de çok hızlı bir şekilde okumasını yapalım dedik. Nasip de varsa kanala atarız. Sözler şöyle. Halleniyorsun deryaya, yerin yok bir damlaya, oh. Anlamıyorsun niye geldi bu hayvan bu dünyaya. Evet Gülsüm, çok hızlı bir şekilde anladıklarını bizimle paylaşır mısın?
Şimdi halleniyorsun deryaya diyor ya, yani istiyorsun, girmek istiyorsun, sahip olmak istiyorsun diyor. Eee, bu derya, yani bu dünya, görsel alandaki, yani içerisinde bulunduğumuz her şeye hallenmek demek, yani her şeyden arzu etmek demek. İşte her şeye halleniyorsun ama senin bir damlaya dahi yerin yok diyor. Çünkü gerçekten öldükten sonra götürebileceğimiz hiçbir şey yok. Bize ait hiçbir şey yok. Hep bizim diye sahiplendiklerimiz, eee, işte benimsediklerimiz, eee, mülk edindiklerimizin tamamı ki, eee, tek mutlak mülk sahibi olan Allah'tır. O yüzden, eee, onların hepsinin, eee, bu dünyada kalacağından bahsediyor bence.
Hı hı. Anlamıyorsun niye geldi bu hayvan bu dünyaya. Evet Mert, hayvan diyor.
Ben dünya açısından bakmadım da şey açısından baktım o az önceki söze şey.
Hı hı, ben de oradan baktım aslında.
Ee, zaten biz deniz olunca damlanın orada bir yeri yok zaten hiçbir şekilde.
Evet.
Ee, o yüzden sen e, kendine dışarıdan bir e, nesne olarak bakarsan ya da bir ikinci kişi olarak bakarsan kendine e, zaten hiçbir anlamını bulamazsın hiçbir şekilde. Yani o zaman e, bir çöpten bir şeyden farkın kalmaz.
Zaten o yüzden ne demiş?
Hayvan.
Hayvan diyor, bu dünyaya niye geldi diyor.
Aynen.
Bunu bir anla diyor aslında. Sana mesaj veriyor. Evet, çok güzeldi. Yani biz e, niyet ediyoruz derya olmaya, deryayı fark etmeye ki zaten deryasın da sen damla iddiasından vazgeçmediğin sürece deryayı fark edemiyorsun. Sadece edebiyatını yapıyorsun. Yani e, yerin yok diyor bir damlaya. Sen bir damlaya sığamazsın. Aslında deryasın ama kendini bir damlaya sığdırmaya çalışırsan Mert'in dediği gibi o zaman maalesef bir kişide kalıyorsun. O zaman bu beden kabrinde e, çakılı kaldığın için ne olmuş oluyor? Sen Hapiste kalıyorsun yani, hapsoluyorsun resmen. Ve o zaman da tabii ki bu bedenle bu alemde ne işin var dersin anlayamadığın zaman. Ama anlamak için damlalık iddiandan vazgeçeceksin ve deryaya doğru inşallah yürüyeceksin. Şarkının ikinci kısmında şöyle söylüyor. Baktın bana, gördün seni, aynalar anlattı her bir şeyi, kırdın da ne oldu karanfili, Tanrı'yı üzdün lan aferin. Evet Gülsüm. Baktın bana, gördün seni, aynalar anlattı her bir şeyi. Kırdın da ne oldu karanfili, Tanrı'yı üzdün lan aferin.
Şimdi her zerre hak diyoruz. Allahü Teala her yerde daim ve kayyum diyoruz. O zaman, e, diyor ki bana baktığında da kendini görüyorsun. Yani aslında, e, herkes aynaya baktığında gördüğü tek bir şey var. E, biz buna uyandığımız zaman gerçekten işte o zaman hakikatimizi görmüş oluruz aslında. Çünkü, e, tüm esma ve sıfatlarıyla yeryüzündeki her şey onda görünür olduğuna göre, e, aynada görünen her şey de ondan gayrı bir şey değil aslında.
Aynada görünen her şey de senden gayrı değil işte aslında. Daha da derine indiğin zaman. Ve kırdın da ne oldun karanfili, Tanrı'yı üzdün lan aferin. Karanfilden güzel bir örnek vermiş. Önümüze gelen çiçeği kopartırız. İşte ne bileyim pis pis otları vardır. Onları kopartırız, üfleriz falan. Ne olacak ki deriz mesela. Bu da uygun bir yere gidecektir. O can kendini bilecektir. Hiçbir şekilde koparmamak lazım. Çünkü her zerrede kayyum dediğin gibi onun olmadığı hiçbir zerre yok ki o dediğin sensin. Verdiğin her zararı neticede yine kendine veriyorsun. O yüzden sistemde ne yaparsan oradan dönüş yine senin kendine oluyor. Ve ne diyor sonunda? Tanrı'yı üzdün lan aferin. Yani burada Tanrı olarak ifade etmiş. Adına ne dersen de e sonuçta fark etmiyor her zerrede olan ve neye dokunursan negatif anlamda o anlamda negatifi bulursun, bumerang etkisi.
Hiç fark etmez.
Neye de pozitif olarak odaklanırsan o gelir seninle. Yani ne ekersen elinle o gelir seninle. Evet, devamında şöyle diyor. Bak manzaraya oku kendini, kavgalar anlattı her bir şeyi. Paryaya çektin azarları, karmayı bozdun sana aferin. Evet Mert, burada ne diyor olabilir? Bak manzaraya, oku kendini, kavgalar anlattı her bir şeyi. Şimdi alemine bakacaksın Mert.
Ka- kavga ne olur?
Kavga görüyorsun, gürültü görüyorsun.
E, zıtlıklar ne olur kavga?
Hı hı.
Ya zıtlık olmazsa zaten hiçbir şey açığa çıkmaz.
Çok güzel.
Zıtlıktan dolayı e, yani oradaki bu alemdeki hem iyi hem kötüyü gör, hem güzel hem çirkini gör, hem yeşili hem maviyi gör ya da hem kötüyü gör hem iyiyi gör.
Hı hı. Çok güzel.
Yani o yeşili de gör, toprağı da gör. İkisini de görmezsen e, bir anlam çıkaramazsın. Yani manzaraya bakman lazım. Yani manzara illa güzel bir şey değil yani kötü bir şey de bakman lazım ki kavgadan, e, kaostan ya da yani ikilikten senden bir şeyler çıksın ortaya. Yoksa sürekli güzele bakarsan e, ya o zaman da şey olmaz hani e, tek bir düzende gidersin hani an, an, anlamı kalmaz diğerlerinin.
Tek tek taraflı bir açığa çıkış yaşarsın zaten. Ve bütün esmalara da aynen bütün esmalara da aynı olma durumu zaten örtülmüş olur otomatik olarak. Şimdi burada diyor ki paryaya çektiğin azarları, karmayı bozdun sana aferin diyor. Şimdi parya neydi Mert? Parya.
Ayak takımları.
Ayak takımı. Paryaya çektiğin azarları, karmayı bozdun sana aferin derken Gülsüm ne demek istiyor olabilir?
Emm, yani ayak takımına az-, azarlarsan, yani kendin belli bir bilinç seviyesine ulaştıktan sonra işte emmare nefis dediğimiz şey, onun parya diye hitap ettiği belki de emmare, levvame ya da mülhimenin altındaki nefis mertebelerinden bahsediliyor gibi geldi sanki. Yani oraya çektiğin azarları derken oraya kem gözle baktığın an, orayı, e, işte ötelediğin an, o zaman diyor karmayı bozdun. Yani sisteme, sünnetullah'a el uzatmış oluyorsun diyor.
Evet, evet.
E, o zaman da sana aferin diyor.
Çok güzel, çok güzel maşallah. Şimdi paryaya çekmek, parya ayak takımı diyoruz. Yersel alan, hani soğan sarımsak muhabbeti var ya Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde. O kokunun geldiği alanlara sarılır birçok insan. E, Musa-i Meşreb'teki o kavim ne yapıyordu? Göksel gıdaya, kudret helvası, bıldırcın, ya inanılmaz göksel alandan gelen akışa engel olup ya biz yerden sarımsak soğan istiyoruz yani. Yer kökenli şeyler, dünyayla alakalı şeyler, gelip geçici şeyler, zevk, şehvet, para, her neyse basit şeyler. E bunlara sen yeniden meyil edersen ne olur? Otomatikman zaten e, düşüşü yaşarsın. Ve karmayı bozdun sana aferin. Ama senin dediğin noktada her birini, her bir alanı aslında belki de kabul etmek. Evet, bilinç olarak üste sıçrayabilirsin. Üst bilinçlerde olabilirsin. Ama beka noktasında sürekli olarak ne diyoruz biz? Her şey merkezinde diyoruz. Her şeyi merkezinde kabul eden biri de ne yapar? Her şeye hakkını verir. Her elbiseyi giyer. O zaman da ne olur? Karma noktasında bir sıkıntı yaşamaz. Yani çünkü her şeyin artık farkındadır. Bütün bilinç boyutlarını hallederek yürümüştür, geçmiştir. Onun için geri döndüğünde eğer orada kendisi yoksa ki artık yoktur, o zaman istediği elbiseyi giymesine de bir mahsuru yoktur.
Hani, e, dün Cemal Nur Hoca'dan bir şey dinlemiştik. E, şey diyordu, işte yabancı ülkelerde hani tolerans kelimesi hep kullanılır. İşte onların tolere ettiğini mutasavvıflar hep, e, hoşgörü olarak söylüyor.
Hı hı.
Tolerans farklı bir şey. Yani tolerans gerçekten aslında hoş görmeden, benimsemeden, e, sadece, e, idare edebileceğin anlamına gelirken hoşgörü bambaşka bir şey. Yani işte o zaman her bilinç mertebesindeki o her ayak takımını, e, sen hoş gördüğün zaman zaten belli bir kıvama ulaşmış olursun.
Evet, kesinlikle çok güzel. Gönlüne sağlık. Şimdi devamında şöyle diyor. Gençliğimi bir acı yelin muştası vurdu. Ben ne bileyim yaşamanın tadı bu mu? Evet. Gençliğimi bir acı yelin muştası vurdu. Ben ne bileyim yaşamanın tadı bu mu? Muşta ne demekti Mert? Muşta.
Muşta bir şey. Dövüş aleti gibi bir şey. Yum, yumruklarına daha sert vurmak için, daha çok acı vermek için.
Evet, insanın karşı tarafa takılan metal bir şey değil mi?
Yani de- demirden yapılan bir alet.
Filmlerde falan oluyor. Şimdi diyor ki gençliğimi diyor. Gençlikte ne olur? Kavak yelleri eser insanın başında, değil mi? Aslında nefsin çok böyle hararetli, çok fazla dünyaya meylettiği, dönük olduğu zamanları aslında anlatıyor olabilir. Ne diyor? Bir acı yelin, yani acı tecellilerin ne oluyor? Muştası vurdu diyor. Öyle bir darbeler gelir ki aparkartlar karnına, yüzüne, çenene darmadağın olursun. Ne olursun o zaman? Koparsın o gençlikten, o hazdan, o, o hani adolesanla kan yürür böyle kanına e, zevk yürür ya, böyle alem bambaşka olur, ben dersin her şeye. Ama o acı yelin muştası sana vurduğu zaman ne diyor? Ben ne bileyim yaşamanın tadı bu mu? Çünkü aslında yaşamın anladığın anlamdaki tadı ne olur o zaman? Alt üst olur.
Ve devamında da şöyle diyor, çok güzel. Gel söndürelim o yüreğin yanıyorsa, ben ne bileyim aşksa ölüm tadı bu mu? Gel söndürelim o yüreğin yanıyorsa, ben ne bileyim aşksa ölüm tadı bu mu? Evet Gülsüm.
Şimdi hani ölüm hep tadılacak bir şeydir diye anlatıyoruz. Hani işte Şeb-i Arus denilen Mevlana'nın söylediği, yani arzulanan, hasret çekilen ya da özlemle kavuşulan bir şeyse, yani o adı aşksa o ölümün diyor, onu ben nereden bileyim diyor. Hani, e, gel söndürelim diyor o yüreğin yanıyorsa. E, çünkü bu alevin, hani bu aşk alevinin sönmesinin başka yolu yok. Ölümle ancak kavuşmayla olabilir, vuslatla olabilecek bir şey.
Aynen. Bir tarafı bir tarafın ölümüyle aslında o bir tarafta sen oluyorsun. Çünkü seven ve sevilen her zaman sevilen değil seven aslında kendini yakar. Hani o pervane örneğinde olduğu gibi. Nacizane şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Hani az önce dedik ya, muştayı yedi. Ne oldu muştayı yiyince? Dağıldı, parçalandı, lezzeti kaçtı hayatın. Ve diyor ki o yanış, lezzet kaçınca bir yanış oluşacak otomatikman. Gel söndürelim diyor o yangını. Nasıl söndüreceğiz o yangını peki biz? Biz o yangını aşkla söndürebiliriz. İnsan neyi fark eder? Sen neyi fark ediyorsun acı tecelliler geldiğinde? Hayat her şey dengeli bir şekilde akarken Gülsüm, son derece ben seni hatırlıyorum böyle. Son derece rutin, turşu suyunu, işte çocukları, kreşi vesaireyi konuşuyordun sen. Sonra birdenbire tecelliler geldi. Yedin muştayı. Sonra ne oldu aslında? Fark ediyorsun bir şeyi. Yani merkezi fark ediyorsun, kaynağı fark ediyorsun aslında. Ve bu bunu bir ayna üzerinden fark ettiriyor Rabbim. Çünkü sen neredesin? Dalgalar alemindesin. Ve bir dalga üzerinden yanmaya başlıyorsun. Adına aşk de. Adına ne dersen de. Ama o yanışla beraber ne oluyor? Sen zannettiğin kişi Allah'ın büyük bir lütfuyla ne oluyor? Aslında aradan çıkıyor. Sen onu bir lezzetli bir dert olarak algılayabilirsin. Ama öyle bir derttir ki aşk sonunda seni senden eder. Senden geriye bir şey bırakmaz. Eğer gerçekten hakikatli bir aşksa zaten sonunda ne diyor? Aşksa ölüm. Evet, aşkla ölümü bir tutmuş. Hakikaten aşka bulaşan biri kurtulamaz zaten ve o aşk onun eninde sonunda ölümü olur. Yani kişiden, zihinden, vehimden çıkışı olur. Mevlana ile Şems buluştu. Şems ile Mevlana uzun süre birlikte kaldı. Niye Şems gitti? Şems niye gitti? O lezzetten, o inanılmazlıktan niye gidiyor? Niye gidiyor? İşte o zaman adı aşk oldu aslında. Ve sonra Mevlana aşkın kendisi oldu diyerek yapmış olduğumuz okumayı burada bitirelim inşallah. İstifade eden bir okuma olacağını düşünüyorum. İnşallah tüm canları, tüm kalbimizle, kendimizden zerre kadar ayırmadan en derinlerimizden çok çok seviyoruz ve tekrar hayırlı cumalar diyoruz. Selametle inşallah.
Selametle inşallah.
Selametle inşallah.